Tebrik ederim kızım.
Çok teşekkür ederim.
Beklediğim bir sonuçtu ama zaten değil mi?
Ya aslında bu kadar yüksek beklemiyordum. Beklediğimden daha iyi geldi.
Seyrancığım herhalde istediğin yere girebiliyorsun şimdi bu puanla değil mi?
Hı hı.
Harika.
Ee Ferit, sen ne düşünüyorsun bu konuda? Sessizsin.
Vallahi açıkçası benim kafam biraz karışık dede.
Bak sen. Nedenmiş o?
Yani biz Seyran'la e, konuştuk ama bunu masada konuşmak ne kadar doğru olur bilemiyorum.
Söyle hele sen.
Bizden torun beklediğini hepimiz biliyoruz dede. Açıkçası biz de çok istiyoruz bir çocuk yapmak. Hem okul hem hamilelik zor olur dedik. Seyran istediği zaman girer sınava. İstediği zaman okur okulunu. O yüzden şimdiki önceliğimiz ailemizi genişletmek olmalı dedik.
Aferin. En doğrusunu düşünmüşsünüz. Aferin Seyran kızım. Neticede sen bu evin gelinisin. Gelini kızın okulu evidir. Orada eğitilir, eğitir yolunu bulur. Okuldu, işti. Bunlar hep teferruat. Bunların hepsi zamanla olur. Beni yanıltmadınız. Var olun. Seyran kızım, sen bir şey demedin.
Kusura bakmayın efendim, ben bu konuları bu kadar rahat kon- konuşamıyorum. Ferit gibi.
Estağfurullah. Estağfurullah. Durmayın. Hadi devam edin kahvaltıya.
Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen? Daha ne kadar kötü biri olabilir ki diyorum. Her defasında kendini aşıyorsun.
Bunu sen istedin Seyran.
Ne istemişim ben ya? Ne istemişim ha? Ne istemişim ben? Benim, benim bu hayattaki tek amacım okumak. Benim tek hayalim bu. Anlamıyor musun? Git konuş, düzelt şu durumu.
Sakin ol. O eski Seyran'ın hayali. Babanın evinde başka neyin hayalini kuracaktın ki sen? Ben senin önüne hayallerinin ötesini seriyorum Seyran.
Neymiş o?
Sen bu ailenin gelecekteki hanımı olacaksın. Bu aile, bu soyad ikimiz üzerinden yürüyecek. Daha ne?
Ya kafayı yiyeceğim ya, kafayı yiyeceğim. Ne soyu ne çocuğundan bahsediyorsun sen? Ha? Sen beni o süslü Pelin'le karıştırdın herhalde ha? Onun gibi kızların hayali o. Tamam mı? Benim değil.
Boş laf. Boş konuşuyorsun. Bu evcilik oyunu daha ne kadar sürecekti sanıyorsun? Ha? Babanın evine gidebiliyor musun? Hayır. Dedemin lafının üstüne laf söyleyebiliyor musun? Hayır. Hem Korhanların gelini ol, bütün imkanlardan faydalan, hem de seni okutup iş güç sahibi yapalım. Oldu. Başka isteğin var mı?
Senden nefret ediyorum. Pisliksin. İğrençsin.
Az önce aşağıda bu lafları söyleseydin ya, belki sonuç başka olurdu. Artık dedeme bir torun vermeye mecbursun Seyran. Bitti.
Ben hiçbir şey için mecbur değilim. Tamam mı? Olmuyor deriz, olmuyor deriz. Kapanır konu, bu kadar basit. Ayrıca bu evlilik gerçek bir evlilik bile değil.
Kim diyor gerçek bir evlilik bile değil? Sen nikah defterine sahte imza mı attın? Hı? Karımsın artık Seyran. Bunu anla. Artık evliliğin gerekliliği neyse onu yapacağız. Hem biz seninle anlaşma yapmadık mı? Artık ben de tek eşliyim. Hayatımda sadece sen olacaksın.
Anladım. Anladım. Tamam. Tamam, anlaşma yok. İptal. Senin dediğin gibi olsun. Tamam mı? İstediğin kişiyle, istediğin gibi nerede buluşuyorsan buluş, görüş. Tamam mı? Kimseye söylemeyeceğim. Söz veriyorum sana. Ben de öyle. Senin istemediğin kimseyle ben görüşmeyeceğim. Tamam mı? Söz veriyorum diyorum Ferit. Lütfen. Lütfen git düzelt şu durumu. Lütfen.
Ne oldu Seyran? Az önce pisliktim, iğrençtim, nefret ediyordun benden filan. Şimdi ne oldu? Ben seni sonuna kadar desteklemeye hazırdım halbuki. Ama kendimi de salak yerine koydurmam Seyran. Çırak diye işe konan ben. Özgürlüğü elinden alınan ben. Ben senin babana halana katlanıyorum be. Neymiş? Pelin'le görüşmeyeceksin diyebiliyorsun bir de bana. Bir de üstüne o çocuk sana hala mesaj atabiliyor ya. Şaka gibi. Engellememişsin bile çocuğu.
Ferit Bey'im, Latif ben.
Buyurun Latif Bey.
Ağam ikinizi de odasına çağırdı.
Hı, tamam geliyoruz hemen. Hadi bakalım Antep fıstığı. Toparlan. Dedem çarpmış.
Duydum. Bak muhtemelen bu konuyu konuşacak bizimle. Lütfen iki dakika. İki dakika yetişkin rolü yap ne olur. Lütfen iki dakikacık ya. İki dakikacık yapacaksın. Bak sen ne dersen o, tamam mı? Ne istersen yaparım lütfen.
Ama Seyran hem okul hem hamilelik.
Yalvarmamı mı istiyorsun ya? Bu mu isteğin? Söylesene.
Hı hı.
Tamam. Tamam, istediğini yapacağım. Ferit, benim bu hayattaki tek amacım okumak. Tamam mı? Lütfen git düzelt şu durumu. Söz. Söz veriyorum sana. Sen ne istersen o bundan sonra. Lütfen.
Tamam tamam. Bakacağız. <laughs> Düş bakalım peşime.
Düzelteceksin bu durumu. Düzelteceksin bu durumu diyorum sana, duydun mu?